Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıf kesir problemleri çözeceğiz. Problemlerimi çözmeye başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Birinci problemimize bakalım. doksan altı kitabın altıda dördünü arkadaşıma, altıda birini kardeşime verirsem geriye kaç kitabım kalır? doksan altı tane kitabım varmış. doksan altı tane kitabım bir bütün olarak düşünelim. Buraya bir bütün çizelim. doksan altı kitabın altıda dördünü arkadaşıma, altıda birini kardeşime vermişim. Payda bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösterir. Demek ki bir bütün altı parçaya bölünmüş. Biz de bütünü altı parçaya bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. doksan altıyı da altıya bölelim. dokuzda altı bir kere var. bir kere altı altı. dokuzdan altı çıkarsa üç kalır. altıyı aşağı indiriyorum. otuz altı. otuz altıda altı altı kere var. altı kere altı otuz altı. Her bir parçanın on altı olduğunu bulduk. Demek ki her bir parça on altıymış. doksan altı kitabın altıda dördünü arkadaşıma vermiştim. bir, iki, üç, dört parça. dört parçasını arkadaşıma verdim. Bir parçasını ise kardeşime verdim. altıda birini kardeşime verdim. Bir parçasını da kardeşime verdim. Geriye sadece bir parça kaldı. Geriye on altı kitabım kaldı. Şekil üzerinden cevap hemen bulunuyor. Sadece on altı kitabım kalmış. Yine de biz işlem yaparak problemin nasıl çözüldüğünü gösterelim. Bir parça on altı idi. dört parçasını arkadaşıma, bir parçasını da kardeşime verdim. Demek ki beş parçayı vermiş oldum. beş ile çarpıyorum. beş kere altı otuz, otuzun sıfırı elde var üç. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. seksen tanesini vermişim. doksan altı tane kitabım vardı. seksen tanesini vermişim. Çıkaralım. altıdan sıfır çıkarsa altı kalır. dokuzdan sekiz çıkarsa bir kalır. Demek ki on altı kitabım kalmıştır. Şekil çizerseniz sonucu daha çabuk bulabilirsiniz. İkinci problemimize bakalım. yüz seksen lira paranın dokuzda biri ile kitap, dokuzda dördü ile çanta aldım. Kaç lira param kalmıştır? Bu sefer bütünümüz yüz seksen lira.
Problemimizi daha rahat çözebilmek için yine bir bütün çiziyorum. Bütünü dokuz parçaya bölüyorum. Hemen yüz sekseni de dokuza bölüyorum. Bir parçanın kaç olduğunu buluyorum. Çünkü dokuzda bir ile kitap, dokuzda dördü ile çanta almış. birde dokuz yok, on sekizde dokuz iki kere var. iki kere dokuz on sekiz. sıfır, sıfır. Buradaki sıfırı aşağı indirsem de sıfırda dokuz sıfır kere var derim. O yüzden sıfırı direkt ikinin yanına alıyorum. Demek ki her bir parça yirmiymiş. yirmi, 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 yirmi. Her bir parça yirmiymiş. Bu parçalar dokuz taneydi. dokuzda bir ile kitap almış. Bir parçayla kitap almış. Yani yirmi lirayla kitap almış. dokuzda dördü ile çanta almış. bir, iki, üç, dört parçayla da çanta almış. Kaç lira param kalır diyor. bir, iki, üç, dört parça kaldı. yirmi ile dördü çarpalım ve kaç lira parasının kaldığını bulalım. dört kere sıfır, sıfır, dört kere iki, sekiz. seksen lira parası kalmıştır. Üçüncü problemimize bakalım. seksen sayfa kitabın önce sekizde üçünü, sonra sekizde ikisini okudum. Geriye kaç sayfa kalmıştır? Bu sefer bütünümüz seksen sayfa kitap. Bütünü buraya çiziyorum. Hemen paydaya bakıyorum. Payda sekiz. Çünkü kitabın sekizde üçünü sonra da sekizde ikisini okumuş. O yüzden bütünü sekiz parçaya böleceğiz. Biz de bütünü sekiz parçaya bölelim. Bütünü sekiz parçaya böldük. seksen sayfa kitabı da sekize bölelim. Her bir parçanın kaç olduğunu bulalım. sekizde sekiz bir kere var. bir kere sekiz sekiz. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Buradaki sıfırı direkt birin yanına alıyorum. Demek ki her bir parça onmuş. on, on, on diye gidiyor. Kitabın ilk önce sekizde üçünü okumuş. bir, iki, üç parçayı okumuş. Yani on, yirmi, otuz sayfasını okumuş. Daha sonra sekizde ikisini okumuş. on, yirmi, yirmi sayfasını okumuş. Geriye kaç sayfası kalmıştır diyordu. bir, iki, üç parça kalmış. Geriye üç parça kaldığı için on ile üçü çarpıyorum.
üç kere sıfır sıfır, üç kere bir üç. Geriye otuz sayfa kitabı kalmıştır. Dördüncü problemimize bakalım. Bir günün altıda ikisini okulda geçiren kişi kaç saat okulda kalıyordur? Bir gün yirmi dört saattir. Hemen paydaya bakıyorum. Payda altı. Bütünümüzü çizelim ve altı parçaya bölelim. Bütünümüzü altı parçaya böldük. Şimdi yirmi dört saati de altıya bölelim. Her bir parçanın kaç saat olduğunu bulalım. yirmi dörtte altı dört kere var. dört kere altı yirmi dört. sıfır, sıfır. Her parça dört saatmiş. dört, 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 dört. Her parça dört saatmiş. Bir günün altıda ikisini okulda geçiren kişi kaç saat okulda kalıyor diyor. altı parçadan iki parçasını okulda geçiriyormuş. bir, iki parça. Demek ki dört ile ikiyi çarparsak kaç saat okulda kaldığını bulmuş oluruz. dört kere iki sekiz. sekiz saat okulda kalıyordur. Her zaman şuna dikkat edin. İşaretlediğim parçalarımı istiyor, geriye kalanlarımı istiyor. Buna dikkat ederseniz kesir problemlerinde yanlışlık yapmazsınız. Beşinci probleme bakalım. kırk sekiz kişilik sınıfın sekizde ikisi müzik, sekizde üçü spor, sekizde biri matematik kursuna gidiyor. Kursa giden öğrenci sayısı kaçtır? Bu sefer bütünümüz kırk sekiz kişi. Biz de buraya bir bütün çizelim. Bütünü sekiz parçaya bölelim. Çünkü payda sekiz. Bütünümü sekiz parçaya böldüm. kırk sekizi de sekiz parçaya bölelim. Her bir parçanın kaç olduğunu bulalım. dörtte sekiz yok. kırk sekizde sekiz altı kere var. Çünkü altı kere sekiz kırk sekiz. sıfır, sıfır. Demek ki her bir parça altıymış. altı, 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 altı. Sınıfın sekizde ikisi müziğe gidiyormuş. iki parça müziğe gidiyormuş. bir, iki parça. Yani altı, on iki. on iki kişi müziğe gidiyormuş. Burası müzik. Şuraya M yazayım.
sekizde üçü spora gidiyormuş. bir, iki, üç parça spora gidiyormuş. Buraya da spor yazalım. altı, on iki, on sekiz. on sekiz kişi spora gidiyormuş. sekizde biri matematik kursuna gidiyormuş. sekiz parçadan bir parçası matematik kursuna gidiyormuş. Buraya da mat yazalım. Kursa giden öğrenci sayısı kaçtır? Bu sefer işaretlediğimiz kısmı istiyor. Geriye kalan kısmı istemiyor. Eğer bu soruda kursa katılmayan kaç öğrenci var deseydi altı ile ikiyi çarpar on iki kişi olduğunu bulurduk. Ama kursa giden öğrenci sayısını soruyor. Kaç parça var hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça var. Her parçada altı kişi vardı. altı kere altı, otuz altı. Demek ki otuz altı kişi kursa gidiyormuş. Hiç çarpma yapmadan altışar altışar sayarak da bulabilirsiniz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. otuz altı kişi kursa katılıyormuş. Altıncı sorumuzu yapalım. yüz altmış yumurtanın çeyreği satıldı. Geriye kalanların yarısı kırıldı. Kaç yumurta kalır? Bu sefer bütünümüz yüz altmış tane yumurta. yüz altmış yumurtanın çeyreği satılmış. Çeyrek demek ne demekti? Hemen hatırlayalım. Bir bütünü dört parçaya böldüğümüzde bir parçasına çeyrek diyorduk. Demek ki bütün dört parçaya bölünmeli. yüz altmışı dörde bölüyorum. Çeyreğini bulmak için. birde dört yok. on altıda dört, dört kere var. dört kere dört on altı. sıfır, sıfır. Buradaki sıfırı direkt dördün yanına alıyorum. Demek ki bir parça kırkmış. Bu parça kırk. Burası da kırk. Burası da kırk. Burası da kırk. yüz altmış yumurtanın çeyreği satılmıştı. Yani kırk tanesi satılmış. yüz altmıştan kırkı çıkaralım. Kaç yumurta kaldığını bulalım. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. altıdan dört çıkarsa iki kalır. biri aşağı indiriyorum. yüz yirmi yumurta kalmış. Geriye kalanların yarısı kırıldı. Yarım demek ne demekti? Bir bütün düşünelim. Bütünün yarısını bulabilmek için iki parçaya bölüyorduk. Bir parçaya yarım diyorduk. O zaman yüz yirmiyi ikiye bölelim. Ve yarısını bulalım. birde iki yok. on ikide iki altı kere var. altı kere iki on iki. sıfır, sıfır. Buradaki sıfırı altının yanına alıyorum. Demek ki altmış tanesi kırılmış. Evet, altmış tanesi kırılmış. altmış tanesi ise kalmış. Kaç yumurta kalır diyordu. Demek ki altmış yumurtanın kaldığını buluyoruz. altmış yumurta kalır.
Yedinci probleme bakalım. doksan sayfalık kitabın önce beşte birini, sonra beşte ikisini okudum. Kaç sayfa kitap okudum? Bu sefer bütünümüz doksan sayfalık bir kitap. Bütünümüzü çizelim. Bütün beş parçaya bölünmüş. Çünkü payda beş. Biz de beşe bölelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya böldük. doksanı da beşe bölelim. Bir parçanın kaç olduğunu bulalım. dokuzda beş bir kere var. bir kere beş beş. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. sıfırı aşağı indiriyorum. kırk. kırkta beş sekiz kere var. sekiz kere beş kırk. sıfır, sıfır. Demek ki her bir parça on sekizmiş. Her bir parça on sekiz sayfa. doksan sayfalık kitabın önce beşte birini okumuş. Yani on sekiz sayfasını okumuş. Sadece bir parçasını okumuş. Sonra beşte ikisini okumuş. İki parçayı okumuş. on sekiz, on sekiz daha otuz altı sayfasını okumuş. Şimdi burada işaretlediğimiz kısmı mı soruyor, geriye kalanı mı soruyor? Önemli olan bu. Kaç sayfa kitap okudum? Demek ki okuduğum kısmı soruyor. Yani üç parçayı soruyor. O zaman on sekiz ile üçü çarparım ve okuduğum sayfayı bulmuş olurum. üç kere sekiz yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. Demek ki elli dört sayfa kitap okumuşum. sekizinci problemimize bakalım. Fırıncı iki yüz ekmeğin onda ikisini sabah, onda üçünü öğlen satmıştır. Fırıncı kaç ekmek satmıştır? Bu sefer bütünümüz iki yüz. Bütünümü çiziyorum. Bütünü on parçaya böleceğim. Bütünü on parçaya böldüm. iki yüzü de ona bölüyorum. iki yüzü kısa yoldan ona bölmek için ondaki bir sıfırı siliyorum. iki yüzdeki bir sıfırı da siliyorum. Demek ki sonuç yirmiymiş. Her bir parça yirmi. Her bir parçaya yirmi yazıyorum. iki yüz ekmeğin onda ikisini sabah satmış. yirmi, kırk. Bunu sabah satmış.
Onda üçünü öğlen satmış. bir, iki, üç parçayı ise öğlen satmış. Sabah sattı, öğlen sattı. Şimdi işaretlediklerimi mi istiyor, geriye kalanı mı istiyor? Fırıncı kaç ekmek satmıştır? Demek ki işaretlediklerimi istiyor. Kaç parça işaretledim? Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş parça işaretledim. O zaman yirmi ile beşi çarpıyorum. beş kere sıfır, sıfır, beş kere iki, on. Demek ki yüz ekmek satmış. Bu problemimizle birlikte problemleri bitirmiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.